O fotoğrafı da görüntüyü de verirsek aslında çok çok önemli bir hataydı o.
Hemen şimdi hemen hemen şimdi onu hazırlıyorum.
Ee, abi yani
Dilersen senin senin verdiğin notlarla devam edebiliriz. E, Hemen onu ekrana vereceğim şimdi.
tamam yani ilk yarı ilk yarıda dediğim gibi Galatasaray e, tempoyu da arttırmaya başlamıştı. yirmi üçüncü dakikada yine e, İlkay'ın bir ortası vardı. Osimhen'in kafası neredeyse yani çok sağlam.
Fenerbahçe'nin biraz oyunuyla da alakalı.
Destek verin.
Eee, daha daha önceki maçlarda da Galatasaray'la olan, eee, Fenerbahçe'nin stadındaki maçlarda da, eee, erken dakikalarda geriye
Evet.
Aynen.
düşmesiyle, skorun etkisiyle o taraftarın, eee, pasif olma durumu
Evet.
Küsüyorlar, maça küsüyorlar yani.
vardı. Bugün de Fenerbahçe, eee, beklenen futbolu oynayamadı.
Evet.
Öncelikle ben, eee, Okan Buruk, ııı, doğru, uygun ve alışık olan bir taktikle çıktı. Yani oyuncular, eee, eksik olsa da, ııı, tam kadro olmasa da Galatasaray özellikle Singo yerine Sanchez'i kullanması.
Evet.
Eee, işte, eee, şimdi üç alternatiften biri olan, üç alternatiften üçüncüsü olan Kazım, Kazımcan ama, eee, mevkisi orası sol bek.
Evet.
Eee, onu oraya koyarak, güvenerek yine, eee, bildiğimiz dört iki üç bir sistemiyle eee, oynadı Galatasaray ve, eee, iyi de oynadı. Yani eksiklerine rağmen, e, çünkü kalitesi olan bir takım.
Bence.